Trafikten geçemedim. Başım döndü artık. Dön Allah. Nevroz'a gelmiştim biliyorsunuz.
İbrahim dibêje.
Kak şıwan dibêje.
Dibêje ma Hin kesê din bizewiciyan al Diyarbakırê tune bûn, bila ew jî batana.
Çiftlerimizi sahneden uğurluyoruz.
Bila jimara bibe 1000, 2000 kes bêkar nema.
Ka nikah me çi bû?
Em ji dil we pîroz dikin, ji can û dil hêvîdarim pêşeroj jiyanek xweş û xweşewîst, jiyanek bê şer û lec, jiyanek aşt. Gelek zaroka çêkin, gelek zaroka. Sayın Başbakan'ın da dediği gibi çocuk yapın, çocuk. Yani evlenmenin anlamı ne ki? Budur, hayatı devam ettirmek. Ve canı gönülden sizleri bu güzel günde denildiği gibi bir bayram, iki bayram, umarım inşallah her zaman bayram olacak. Bu ülke, bu halk her zaman bayramların yüzünü görecek. Kavgasız, barış, dost, kardeşçe. Temennimiz budur. Biz de bunu yapanların hizmetindeyiz. Kim olursa olsun yeter ki bunu yapsın. Yapanların hizmetindeyiz. Herkesin istediği zaten bu. Tiştek em jî dixwaze ev e, dostî, aştî. Herkes wek xwe bijî. Herkes wek xwe bijî. Kurd Kurd, Türk Türk. Lê em hemû wek malbatekê ne. Gerçekten Türkler, Kürtler, Araplar, burada bütün toplumlar aslında dayı, amca, yeğen olmuşlar. Kardeş olmuşlar. Bir aile olmuşlar.
Aynen.
Bir aile yaratmışlar. Yani İbrahim
Şimdi bu evlenen çiftlerin hepsi Kürt mü? Yoksa hepsi Türk mü?
İçinde Süryani vardır, Arabı vardır, Türk vardır, hepsi var yani.
Kürdü de var, Türk'ü de vardır. Doğru mu? Ayrıca bu Kürt Türk şeylerini söylemeyelim ya.
Ha?
Ayrıma giriyor yani. Sanki ayırıyoruz onları.
Ya halkımız.
Evet, halk, hep kardeşiz.
Zarokê min şeş in. Ez dixwazim ki hûn jî şeş çêkin.
Me got pênc te zêde kir ya.
Babam ê min şeş e yani.
Te şeş.
Ê te çend e? Ê te çend e?
Min zêde bila şerm ez bibêjim bo xelkê bikene ez ne baş e.
Bu şeş be şer be. Şimdi bir gün bizi sağ olsun Kak Mesut Barzani bizi davet etti. Gittim, dedim ki en büyük sorunumuz dedim Türkiye'de çekiş var, kavga var dedim. Bu kavgayı halletmemiz lazım. Dedim sen de biraz eli taşın altına koy. Min got jî dest xwe bin kêvir ke. <clears throat> Ev jî ji min re got ki bi şer nabe. Yani bi şer nabe, kavgayla olmaz. Sulh olmamız lazım. Yani hiçbir şey kavgadan halledemeyiz. Şimdi trafikte geliyoruz, adamın biri bize bağırdı. Dedim babam ne bağırıyorsun biz dedim gidiyoruz nikaha. Nikaha yetişeceğiz dedim, canlı yayın yayınlanıyor. Telefon açıyorlar bana bağırıyorlar. Nerede kaldın diye. Sen yoksun orada. Teşekkür ederim. Bu kadar.
Serokwezîrê berêz em bi Kurdî bibêjim birêz Recep Tayyip Erdoğan mala te ava, mala we ava. Birêz Bülent Arınç keda wî di vî tiştî de pir ez nas dikim dostî nêz de û hemû mesûl û berpirsyarên hêja û Serokê Kurdistanê hêja Cenabê Kekê me Mesûd Barzanî bi rastî îro li gel hev em wek xwe diaxafin, em ya dilê xwe diaxafin, em rastiya xwe diaxafin. Rastî çi ye? Gerek ew be. Her kes tê vê dünyayê ji dayika xwe bavê xwe çi fêr dibin, wisa şekil digirin û wisa dijîn, wisa mirov qebûl bike. Yani saygı ne olursa olsun insanların arasında saygı, sevgi insanları daha güzel yaşatır.
Şimdi soruyorum sevgili kardeşime.
Daha evet.
Doktorlar ne için vardır?
Doktorlar
He, doktorlar ne için vardır?
yani ilaç, derman, şu bu falan.
Bence her insanın bir doktor olması gerekir. Çünkü niye?
Aynen öyle.
Doktorlar niye vardır? Yaşatmak için, öldürmek için değil.
Aynen öyle.
Her zihniyet bir doktor olursa öldürmek kalkar, yaşatmak gerekir.
Siyasetçi de öyle olur değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Siyasetçi iyi siyaset yapan, inşa eden en büyük doktordur.
Aynen. Aynen.
Aynen öyle. Saygılar.
Bu konuda kim bir taşın üstüne taş koyarsa onun önünde eğilirim ben. Barışın önünde, sürecin önünde engel olana da gövdemi koyarım.
Hizmetindeyiz.
Onu söyleyeyim yani. Engel yok.
Engeli kaldırın aradan. Sürece adımla bile koşarak gidelim. 3 sene oldu süreç başladı da hala bir neticeye varamadık. İnşallah burası son nokta olur.
Bijî aşitî, dostî, birayetî. Kam stranekê bêje ya, kam stranekê bêje stran.
Mil meydan ego.
Ez dixwazim bistrêm no.
Beje, tu bibêje paşî te de werim.
Na lo, çi bêje?
Ez ê paşî te werim. Tu bêje. Axurdime çi ye?
Nebînî teşteki, nebînî
Teşteki
şiru şerbeti çeke,
şiru şerbeti çekir.
Kevçi kevçi
Keçip leke. Şiru şerbeti maleke. Kizaba, kizaba. Bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Neredesin hani? Neredesin hani? Cane cane cane, verne meydane, dilimin pır haşyada, bebe dilane, vere dilane.